Merdivenlerimizi çengelli yıldızlara asarak, ölülerimizin başlarına basarak yükseliyoruz güneşe doğru. Ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var, akın. Güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın.
Deniz mahkemeye düşmüş, avukatı ben olaydım. Dağlar bana geri verin Kadir'imi, Sinan'ımı.
Bitmedi daha, sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.
Yani bugün Denizler liselerin bilimsel eğitim taleplerinde yaşamaya devam ediyorlar. Bugün her üniversite öğrencisinin özel ve demokratik eğitim talebinde yaşamlarına devam ediyorlar. Öğrencilerin yemekhane zamlarına karşı bilimsel özel kayyum rektörlerin olmadığı üniversite talepleriyle beraber yaşamaya devam ediyorlar. Anti-emperyalist olmak bugün SEKA'daki SEKA ve kağıt fabrikalarını kapatarak olunmaz. Bugün anti-emperyalist olmak, bugün şeker fabrikalarını, bugün Türk Telekom'u, bugün efendime söyleyeyim tekel tütün fabrikalarını kapatarak olmaz. Bir taraftan Amerikan şirketlerine HES'lerle, JES'lerle Karadeniz'in dere yataklarına peşkeş çekerek bugün anti-emperyalist mücadele olmaz. Bugün biz biliyoruz ki onlar 6. Filo'ya secde edenlerin ittifakı, bizse denizler gibi 6. Filo'yu denize dökenlerin ittifakı olarak burada bulunuyoruz.
Şimdiye kadar okullarımızda, iş yerlerimizde bu mücadeleyi taşıdık. Bu mücadeleyi büyütmek için elimizden geleni yaptık. Ama inanıyorum ki bundan sonra Denizlerin mücadelesini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de onlara yakışır bir şekilde, onların mücadelesini yükseltecek bir şekilde yerine getireceğim. Bu seçimlerde bizler Denizlerin mirasını, Yusuf'un, Hüseyin'in mirasını, Mazlum Doğanların, Vedat Aydınların mirasıyla ve Selahattin Demirtaşların mücadelesiyle daha büyük bir yere taşıyacağız.
Onların adı hala pankartlarda taşınıyorsa bu mücadelenin zorunluluğundan ve pankartlarımızın hala havalarda, ellerde dolaştığındandır. Dün Deniz Gezmişleri, Erdal Erenleri, Asanların hiçbirinin adı artık hiçbir yerde yok. Ali Elverdileri, Baki Tuğları kimse artık bilmiyor, tanımıyor, duymuyor. İsimleri bir yerlerde konuşulmuyor. Yarın da çocuklarına Tayyip ismini verenler 21 yıl ülkeyi yönetmiş, ülkeyi kan revan içerisinde bırakmış, halkı işsizlik, yoksulluk, krizin bütün yükünün altında ezmiş. Depremlerde yüz binlerce, milyonlarca insan bağıra bağıra kurtarılmayı beklerken 4 gün sonra yetişmiş ve insanlar bağıra bağıra ölmüş. Pandemide 3 maskeyi dağıtamamış. Orman yangınlarında ormanları söndürmeye uçak bile gönderememiş, işte depremde de halkını depremden kurtaramamış bir başbakandı, cumhurbaşkanıydı. Onun adı benle anılmasın diye yarın bir gün onlar da adlarını değiştirecekler ama Mert arkadaşımızın söylediği gibi denizlerin adı mücadele alanlarında yaşayacak. Parasız bilimsel demokratik eğitim mücadelesi veren gençlerin mücadelesinde yaşayacak. İşçi sınıfının iş ekmek özgürlük mücadelesinde yaşayacak. Bugün alanlarda çokça duyuyoruz Jin Jiyan Azadi diyen kadınların mücadelesinde yaşayacak denizler. Ama onları asanlar ve onları asanların iktidarını devam ettirenler kendilerinden öncekiler gibi unutulup gidecekler. Tarihin çöplüğünde yok olup kalacaklar.